Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuh. Evet sevgili arkadaşlar, kıymetli dostlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınımıza. Sizlere bir son dakika gelişmesi diyebilirim. Bir haber var. Bu haberden bahsedeceğim. Ve ahir zamanın büyük olayları arasında olacak olan olaylardan biridir. Yanardağ patlamaları ve bu konuyla ilgili Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin de bir sohbeti vardı. Dinlemiştim. Yanardağ patlamalarıyla alakalı olarak. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle hızlıca yayınımızı beğenelim ve daha fazla kardeşimize de bildirim gitsin sizlerin sayesinde. Evet, yeni gelenlere hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'nda yaşandı bu olay. Bir büyük bir dağ, büyük bir yanardağ harekete geçti. Rusya'nın uzak doğusunda yer alan bir yanardağın patlamasının ardından kül bulutları iki yüz elli kilometre uzaklıktan görülebiliyor. Rusya'nın Kamçatka Yarımadası'ndaki en aktif yanardağlardan biri olan Şiveluç, Perşembe günü akşam saatlerinde patladı. Kül bulutları gökyüzüne doğru on beş kilometre boyunca uzanırken geniş bir bölgenin tozla kaplandığı belirtildi. Yetkililere göre kül bulutu doğuya doğru iki yüz elli kilometre boyunca uzandı ve birkaç köyün üstü tozla kaplandı. Küller köyün üzerine düştü arkadaşlar. Büyük bir olaydır bu gerçekten. Rus haber ajanslarının aktardığı şekliyle Volkanoloji ve Sismoloji Enstitüsü havacılık için en yüksek alarm seviyesini yayınladı.
Yerel yetkililer sakinlere evlerinde kalmaları tavsiyesinde bulundu ve olaydan etkilenen yerlerde okullar geçici olarak kapatıldı. Şiveluç iki bölümden oluşmakta. üç bin iki yüz seksen üç metrelik eski Siveluç ve daha küçük ancak oldukça aktif genç Siveluç. Moskova'nın yaklaşık altı bin altı yüz kilometre doğusunda Pasifik Okyanusu'na uzanan Kamkaç, Kamçatka Yarımadası yaklaşık otuz aktif volkanıyla dünyanın en yoğun jeotermal faaliyet alanlarından biri olarak öne çıkıyor. Evet, ahir zamanda yanardağ patlamaları olacaktır. Türkiye'de de yanardağlar var. Eski dönemlerde arkadaşlar patlamış olan, yanmış olan dağlar var. Mesela bunlardan biri Hasan Dağı, Ege bölgesi tarafında kalıyor Hasan Dağı. Büyük bir dağ. Eski dönemlerde bu dağın hareketlendiği bilgisi de var. Yine Erciyes Dağı çok eski dönemlerde bir yanardağ olarak tarihte yerini almış. Bursa Uludağ'ında aynı şekilde olduğu söyleniyor. Eski kaynaklarda bu geçmekte. Yine Ağrı Dağı'nın da çok büyük bir yanardağ olduğu söyleniyor aslında. Tabi ve Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin bir sohbetinde bu yanardağlar ahir zaman alametlerinin yaşandığı dönemde, yani kıyamete yakın bir zamanda tekrardan hareketlenecek, patlamalar yaşanacak ve büyük bir şekilde büyük bir yıkıma neden olacak diyordu. Ve gerçekten de eski zamanlarda yanardağ patlamaları yaşandığında mesela e, Pompei, Pompei halkı yanardağ patlamasıyla yok oluyor. E, Pompei'de çok ciddi oranda günahlar üst seviyeye çıkmış bir dönemde büyük bir yanardağ patlaması oluyor. yirmi dört Ağustos yetmiş dokuz tarihinde tekrardan o Pompei arkadaşlar harekete geçiyor. Tekrardan bir patlama yaşanıyor. Eski dönemlerde kavimlerin helak edil-, edildiği dönemlerde de yine aynı şekilde patlıyor ve ciddi oranda hasar bırakıyor.
Orada Vezüv Yanardağı var. Dağ çok büyük bir dağ değil, bin iki yüz metre yükseklikte olan bir dağ ama çok aktif olan bir yanardağ. İki gün süren faaliyeti sonucu volkanik kül ve cürufun altına gömülerek yok olmuştur Pompei kenti. Vezüv'den püsküren piroklastik akıntı bölge halkını amansız bir şekilde yakalamıştır, zehirlemiştir. Evet, bu çok büyük bir olay tarihte yaşanmış. Ve Pompei kenti on beş dakika içinde yok oldu arkadaşlar. Yaklaşık iki bin yıl önce Vezüv Yanardağı'nın patlaması sonucu yok olan antik Pompei kentinde yaşamın on dakika içinde sona erdiği belirlendi. İtalya'daki Bari Üniversitesi ve Ulusal Jeofizik ve Volkanoloji Enstitüsü ile İngiliz Jeolojik Araştırma Kurumu tarafından yapılan araştırmaya göre milattan sonra yetmiş dokuz yılındaki yanardağ patlamasının ardından Pompei kenti kısa sürede taşlaşmış lav parçaları, kül, gaz ve toz bulutu altında kaldı. Antik kentte yanardağ patlamasında ölen yaklaşık iki bin kişinin büyük kısmı piroklastik akıntı adı verilen bu olgunun etkisiyle nefessiz kalarak hayatlarını kaybetti. Evet sevgili arkadaşlar, bakın bin iki yüz metre yükseklikte olan bir dağ Pompei ve büyük bir patlama sonucu dağın eteklerine kurulu olan şehir on beş dakika içinde taş oluyor, küle dönüşüyor. Bu da Allah-u Teala'nın Pompei'yi helak edişidir arkadaşlar. O dönemde orada çok büyük günahlar e, işlenmiş ve bu günahların işlenmesiyle birlikte de Pompei halkı helak olmuştur. Şimdi günümüzde de yanardağlar tekrardan harekete geçmeye başladı. Çok dikkatli olmak lazım. Bunların her biri bir alamettir arkadaşlar. Evet, sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Mutlaka yorum kısmına yazın. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Yorum kısmına da bir yorum yazmayı unutmayın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan bütün dostlarımız davetlidir kanalımıza. Hepinizi bekliyorum. Ve süper teşekkür yorumlarıyla da kanalımıza destek olursanız sevinirim. Videoların altında süper teşekkür butonu da var. Oradan destek olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Gecemiz mübarek olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.